Evet, Yengeç Burcu, yükselen Ay Burcu veya Kuzey Ay düğümü yengeç olanlar için Ekim ayının genel enerjilerine bakıyoruz. İş ve kariyer ve aşk enerjileri daha sonra bakılacak. Kolektif şifaya niyet ediyorum. Nimet ırmağı, yanardağ, havailik, ayrılık, break up, kupa şövalyesi, kupa ikilisi. Bu ay size gelen bazı bereketli durumlar, bazı nimetler, bazı kısmetler olabilir. Ama aynı zamanda da neyi bıraktığınız çok önemli. Neyi reddettiğiniz, neyi istemediğiniz. Bu ay neyi istemiyorsanız ona karar verme ayı gibi gözüküyor. Evet, burada bir aşk teklifleri ama aynı zamanda da bazı ayrılıklar var. Duygusal durumunuz biraz çalkantıda, havayı yere ayakları basmayan durumda gibi gözüküyor. Ama güzel, keyifli zamanlar geçirdiğiniz zaman dilimi gibi de gözüküyor. Duygusal olarak bazı şeyleri istiyorsanız gidip alma ayınızda gibi gözüküyor. Çünkü kısıtlamalardan kurtuluyorsunuz. Yani kendinize koyduğunuz bazı engeller varmış, bazı sınırlar varmış. Belki de bazı hani kısmetsizim dediğiniz durumlar bir anda böyle yıkılıp açılmaya başlıyor gibi gözüküyor. O yüzden de o bereketi açabilecek yolu bu ay bulacakmışsınız gibi gözüküyor. Ama ayaklarınız biraz da yerden kesilmiş gibi. Sanki böyle hani aşk durumları ise bunu aşk üzerine yorumluyorsak iki farklı kişi veya üç farklı kişi birinden ayrılmak, diğerine geçmek, ben artık burada mutsuzum, diğeriyle mutsuz olacağımı düşünüyorum demek gibi de olabilir. Birazcık böyle güzel duygular hissetmek istiyorum. O yüzden inisiyatif alıyorum diyorsunuz. Çok da güzel söylüyorsunuz aslında. Bu aşk değilse iş kısmetlerinin arttığı bir zaman dilimidir ya da arkadaşlıkların arttığı bir zaman dilimidir. Size böyle koştura koştura gelen birisi var, aşkla gelen birisi var. Ama birazcık dediğim dedik, çaldığım düdük gibi gözüküyor. Siz de yorgunsunuz. Bu tarz bir ilişki, bu tarz bir aşk için yorgunsunuz gibi de gözüküyor. İlişkiniz zaten varsa birazcık böyle hani benim dediğim olacak diyen bir eş veya sevgili de olabilir. Burada hayatınıza daha önceden tanıştığınız ya da işte çok uzun zamandır tanıdığınızı düşündüğünüz bir kişi tarafından gelen destek de olabilir. Bir ayrılık süreci yaşanıyor da olabilir. Kendi muhakemenizi yapmanız gerek. Birazcık böyle ben de şunu yaptım, sen de şunu yaptın, ben bunu istemiyorum kararlarının alınması gerek. Kendi merkezinde kalması gerek bu yengeçlerin bu ay. Havailik, yani böyle havada sürekli cümleler uçuyor olabilir, teklifler uçuyor olabilir, işler güçler yapılması gerekenler uçuyor olabilir. Merkezini unutma, kendi sisteminden, düzeninden çıkma, kendini bir şeyde kaybetme, duygular içerisinde kaybetme. Yüksek duygular çünkü geliyor. Bir anda böyle hızlanma, bir anda hareket geliyor ama sen diyorsun ki ben yorgunum. Hayal kırıklıklarına odaklanmışsın. Fırsatları göremediğim bir dönem diyebilirim. O yüzden merkezinde olmak ve elinde olanları koruyor olmak önemli senin için bu ay. Gerçekten bir mahkeme olabilir, bir kandırma durumları olabilir. Bu arada mahkemesi olanlar için. Çok savrulmayın arkadaşlar. Çünkü havailik çıktı, ateş enerjisi çıktı. Ateş ve su böyle bir anda zıtlıklar üstünüze geliyor olabilir aynı anda. İşte hem mutlu hem mutsuz, hem aşırı işte narsist uçta, aşırı kurban bilincinde. Bu balık başak aksında birazcık insanlar delirdi. Kendinize sahip çıkın sevgili yengeçler. Duygusal durumlar dalgalanıyor olabilir. Dünyanızı koruyun diyorum sevgili yengeç. Beğendiyseniz beğenin, yorum yazın istiyorum. Bir sonraki ayda görüşmek üzere.